Nasıl geçti doktor bey, iyi mi?
Ameliyat bitti. Birazdan yoğun bakım alacağız Melis. Çok ucuz kurtulmuş gerçekten. Bu kadar yüksekten tentenin üstüne düşmesi hızını yavaşlatmış. Bu da büyük şans. İç kanamasını durdurduk. Sol kolunda parçalı kırıklar var. Bacaklarında ezilmeler var. Ama şu anda hayati tehlikesi yok.
Görebilir miyiz onu?
Yoğun bakımda göremezsiniz ama dışarıdan görebilirsiniz.
Sağ olun doktor bey. Sağ olun.
İyi günler.
Hocam, şimdi ne yapalım?
Kerem. Ya oğlum siz niye gitmediniz ki?
Gidip ne yapacağız hocam? Size destek olalım dedik. Polis de dışarıda.
Niye böyle bir şey yaptı Kerem? Niye böyle bir şey yaptı? O benim kızım. O benim aşkım kızım. Ona bir şey olursa eğer...
Hocam olmayacak. İyileşecek. Tekrar yanınıza gelecek. Göreceksiniz eskisinden çok daha iyi olacak.
Cihan.
Hı.
Ya ben sürekli bütün bu olanlar için kendimi suçluyorum ve çok kötü hissediyorum. Yani
Ne alakası var ya?
evet yani bence ben iyi bir anne değilim.
Ne alakası var, olur mu? Nereden çıktı şimdi öyle canım? Olur mu?
Öyle yani ben iyi bir anne olsaydım eğer şu an Melis burada olmazdı. Bütün bunların hiçbiri olmazdı ve üçümüz beraber olurduk.
Sen benim hayata tanıdığım en iyi annelerden birisin. Mesela bak şimdi bir şey soracağım sana.
Yalan söylüyorsun, <laughs> hayır.
Söylemiyorum ya, dur. Bir şey soracağım.
Sor.
Melis'in en sevdiği yemek diye sorsam sana.
Mantı tabii.
Bak, gördün mü? En sevdiği müzik grubu desem?
Placebo.
Ya bak gördün mü?
Evet.
1000 tane soru sorabilirim sana. Melis'le ilgili hepsini de şıp diyebilirsin. Melis neyi sever, neden nefret eder, kimden hoşlanır, kime uyuz olur.
Doğru.
Her şeyini anlatmıyor mu sana? Bütün sırlarını bilmiyor musun? Gelip sana canım anneciğim diye sarılıp boynunu öpmüyor mu seni?
Yok.
Sen ona bir şey olacak diye için titremiyor mu? İşte bak sen çok iyi bir annesin.
Ne olur beni affet. Ben gerçekten çok özür dilerim. Çok üzgünüm.
Niye, ne oldu ki? Oğlum sen bir şey yapmadın ki, ne yaptın sen? Tamam, senin bir hatan yok, üzülme hiç. Hayırdır?
Ben bir yüzümü yıkamak istiyorum, olur mu?
İyi hadi.
Ne var ya? Ne var? Niye arıyorsun?
Ne oldu, bir sorun mu var?
Evet, bir sorun var. Çok büyük bir sorunum var çünkü ben hayatımda yapabileceğim en korkunç şeyi yaptım. Korkunç bir hata yaptım, tamam mı?
Anlamadım. Evden çıkarken...
Bir şey anlama. Bir şey anlama. Sakın bir daha beni arama, tamam mı?
Bebeğim. Elimi sıktı. Canım.
Melis. Melis anneciğim.
Baba.
Aşkım kızım söyle.
Beni bırakma baba. Bırakma beni.
Bırakmam kızım. Bırakır mıyım hiç ben seni? Ben bırakıp hiçbir yere gitmem. Sen hiç merak etme. Açabileceğim mi böyle rahat? Ha? Yavaş. Yudum yudum iç. Yeter mi?
Yeter.
Tamam.
Baba.
Efendim aşkım kızım. Hı.
Çok özür dilerim.
Aa, niçin?
Sizi üzdüğüm için çok özür dilerim.
Tamam geçti gitti bunlar hadi.
Sen bizim her şeyimizsin canım benim. Tabii biz de seni öyle görünce çok üzüldük, kahrolduk ama...
E ama bunları konuşmayacaktık ya artık. Değil mi?
Bir dakika. Neden diye sormayacak mısın?
Hayır. Sormayacağız. Çünkü bizim yüzümüzden. Bizim kavgalarımız yüzünden. Biz seni çok üzdük. Değil mi?
Sen de taraf olmak zorunda kaldın tabii. Neyse.
<sighs> Ama artık seni hiç üzmeyeceğiz.
Ben de sizi bir daha hiç üzmeyeceğim. Herkes duydu mu peki?
Biraz. Yani bayağı bir insan değil. Kerem buradaydı, Barış buradaydı, Zeynep buradaydı. Ameliyattan çıkana kadar bayağı bir beklediler.
Zeynep de mi bekledi?
Hı hı. Senden haber gelinceye kadar bayağı bir bekledi. Tamam üzülme artık.
Can,
Hı.
yani ben merak ediyorum, anlamadığım bir şey var. Bu kız bu hastaneye niye geldi peki?
Benimle konuşmaya gelmiştir.
Ne konuşacakmış peki?
Bilmiyorum.
Peki Demet niye burada?
Döndük yine aynı yere mi geldik Tülin?
Hayır yani başa dönmedik. Ben dün sizi beraber okuldan çıkarken de gördüm. Seni aradım, açmadın. Yani meşgule attın falan.
Meşgule atmadım.
Sen ne dediğimi iyi biliyorsun. Anladın sen.
Bak Tülin. Jale kanser. İlk kemoterapisi gündü. Biz Demet'le o yüzden yan yanaydık. Ona destek olmak, yardımcı olmak, yanında olmak için. Tamam mı? Telefonun.
Ne?
Telefonun, telefonun.
Evet. Ah,
Tülin, arıyorum açmıyorsun. Her şey yolunda mı? Müsait olunca ara beni.
Niçin sessizde telefonun?
Melis rahatsız olmasın, uyanmasın diye.
Hı. İyi yapmışsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.